Ne yaptın? Entegre sallamayı öğrendin. Ufak tefek hat çekmeyi öğrendin bugün.
Evet.
Değil mi? Entegreni söktün. Entegrenin altını hiç bozmadan nasıl direkt yukarı alırsın? Bunu konuştuk, değil mi?
Aynen, onları konuştuk.
Entegreyi salladın, entegreyi aldın. Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi altını temizleyeceğim.
Altını temizleyeceksin. Hazırlayacaksın. Uğraşıyor muydun daha evvel? Yapmış mıydın? Hat falan atmış mıydın hiç?
Yani çok büyük cihazlara. Araba teybi falan böyle çok o kadar nano çalışmadım yani ilk defa.
Büyük cihaz. Heh. Çalışmadın. Hat açtın bugün neşterle.
Aynen.
İlkini açtın, sonra sonrakini nasıl açtın? Çiçek gibi değil mi?
Aynen. Mustafa hocam sağ olsun.
<laughs> Estağfurullah. Ha, ufacık bir taktik işte, anladın? Ne yaptın? Lehimleri yumuşatıyorsun ki olası bir durumda riski ne yapıyorsun? Sıfıra indiriyorsun değil mi?
Hı hı.
Özellikle de bilmediğin bir board mesela.
Bahsettiğiniz hız güzel mi hocam? Çok fazla oyalanmamak.
Yok, iyi iyi. Bu kaçta söktün bu entegreyi?
420.
420. Ne vurdu? Nokia 6300 vurdu değil mi?
Aynen.
Onunla çalışmak istiyorum hocam dedin. Onu aldın. Tamam.